Gazlar, belirli bir şekli ve hacmi olmayan maddelerdir. Yüksek basınçla bile sıvılaştırılamayan gazlar, akışkandır ve maddenin üç halinden birisidir. Gözle görülmeyen, elle tutulmayan bu maddeler, en düzensiz ve şekilsiz formdur. Akışkanlık özelliği yüksek olan bu madde hakkında bilinmesi gerekenlere bu videoda yer verdik. Maddenin üç halinden biri olan gazlar, hacmi ve şekle sahip değildir. Bu nedenle koyuldukları kabın şeklini ve hacmini alırlar. Koyulduğu kabın hacmi büyüdükçe genişler, küçüldükçe sıkışır. Belli bir hacimleri bulunmadığı için bu maddeyi tanımlamak da oldukça zordur. Gözle görülüp elle tutulamayan cisimlerdendir ve en düzensiz madde halidir. Bulunduğumuz evren içinde cisimlerin çoğu ışık veren yıldızlardır ve bunların birer gaz olduğu kabul edilmiştir. Aynı zamanda birçok gezegen de bir gaz topudur. Gazların genel özellikleri. Gazlar, tanecikleri serbest hareket eden maddelerdir. Tıpkı katı ve sıvılar gibi tanecikli yapıda olan gaz molekülleri, gelişigüzel öteleme hareketi yaparlar. Şimdi bu maddenin genel özelliklerine bakalım. Maddenin en düzensiz halidir. Akışkanlığı son derece fazladır. Tanecikleri yüksek enerjilidir. Boşlukta ve diğer gazlar arasında yayılım gösterebilirler. Gazlar saydamdır. Belirli hacimleri yoktur. Gaz molekülleri arasında kohezyon kuvveti yoktur. Bu nedenle koyuldukları kabı doldururlar. Sıkılaştırılabilirler. Ağırlıktan bağımsız olarak basınç oluştururlar. Moleküllerin serbest hareketinden kaynaklanan bu durum, yerçekimsiz ortamda da basınçları olduğunu gösterir. Yoğunluğu çok azdır. Gazlar birbiriyle her oranda karışabilirler ve karışımları homojendir. Gazların genleşme katsayıları aynıdır. Molar hacimleri büyüktür. Oda şartlarında tüm gazların molar hacimleri 24,5 litre, normal koşullarda ise 22,4 litredir. Bütün gazlar sıcaklık karşısında genişler. Gazların çeşitleri ve özellikleri. Gazlar kendi arasında üçe ayrılır. Bunları tek tek inceleyecek olursak, eleman gazlar yani soy gazlar, doğada eleman halinde bulunan bu gaz, 11 adettir. Bunlardan 5 tanesi hem bileşiklerde hem de eleman halinde görülebilir. Bunlar, oksijen, azot, hidrojen, klor ve flordur. Bunların dışında kalan 6 adet gaz bileşik oluşturmayan ve sürekli eleman halinde bulunan gaz çeşitleridir. Bunlar, helyum, kripton, argon, neon, ksenon ve radondur. Bu gaz çeşitleri soy gazlar olarak bilinir. Her zaman atom halindedirler, asla molekül olarak bulunmazlar. Dünyayı çevrelediği varsayılan gaz içerisinde az miktarda bulunurlar. Bu gaz çeşitleri, ışıklandırma yapmak için kullanılır. Hidrojen en hafif gazdır, sonrasında ise helyum gelir. Helyum önceleri balonlarda kullanılıyordu. Günümüzde ise dalgıçlara dalma sırasında verilen oksijenin içine karıştırılmaktadır. Tehlikesiz bir gazdır. Bileşik gazlar, çok fazla çeşidi olan bileşik gazlara, karbon, hidrojen ve oksijen örnek verilebilir.
Bu gazlar, belirli kimyasal olaylar sonrasında meydana gelirler. Özel işlerde saf bir bileşik elde etmek amacıyla kullanılırlar. Elde edilebilecek saf bileşiklere örnek olarak, kükürtlü hidrojen, azot protoksit ve asetilen verilebilir. Karışım gazlar, endüstri alanında çok sık kullanılan karışım gazlar, bu alanda çok önemlidir. Farklı gazların birbirleriyle karışması ile enerji elde edilmesi mümkündür. Enerjide de bu şekilde kullanılır. Bilinen en önemli gaz karışımı havadır. Hava içeriğinde oksijen, azot ve az miktarda da soy gaz ve karbondioksit bulunduran karışım gazlardan biridir. Canlı varlıkların yaşamını sürdürebilmesi için zorunlu bir gerekliliktir. Ayrıca birçok kimyasal ve fiziksel olay hava yardımıyla meydana gelir. Gaz kanunları. Gazları tanımlamak için çeşitli kanunlardan yararlanılmıştır. Bu kanunların en bilindikleri şu şekildedir. Boyle Kanunu, Robert Boyle tarafından 1659 yılında ortaya atılmıştır. İngiliz fizikçi, gazın hacminin küçülmesi durumunda, basıncının da aynı miktarda büyüdüğünü ispat edebilmiştir. Bu kanunun ismi sonraki zamanlarda Boyle-Mariotte Kanunu olarak anılmaya başlanmıştır. Gay-Lussac Kanunu, gazın basıncının ve hacminin ısı miktarı ile alakalı olduğunun keşfini Gay-Lussac yapmıştır ve bu kanuna kendi adını vermiştir. Dalton Kanunu, Dalton'a göre gaz karışımlarında, karışım içinde bulunan gazların her birinin ayrı ayrı kendi basınçları vardır ve bu toplam gaz basıncına eşittir demiştir. Gaz basıncı ve buharlaşma kavramları. Gaz basıncı, gazın basıncı manometre adı verilen cihazlarla ölçülür. Basıncın birimi atmosferin kendisidir. Gazlar çok küçük ve ince deliklerden geçebilme özelliğine sahiptir. Birçok gaz su içinde erir. Örneğin, su altında yaşayan canlılar, su içinde erimiş havayı kullanarak soluk alırlar. Buharlaşma, bazı sıvılar ve katılar sıcaklık verilmesi ile gaz haline dönüşür. Bu olaya buharlaşma adı verilir. Ayrıca hemen her gaz da sıvı hale gelebilir ama sıvı halde çok uzun süre duramazlar.